Geçen de Hilton Oteli'ne işte Ata Holding, M N G Holding gibi kuruluşların nasıl çöktüğünü, İzmir'in altı dönümlük arsasında Büyükşehir Belediyesi'ne ait yaptıkları Hilton'dan otuz sekiz yıldır İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne tek kuruş vermediklerini anlatmıştık ve şu an İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin de yüzde yirmi üç buçuk ortak yapıldığı İzmir Enternasyonal Otelcilik Şirketi'nde kırk beş milyon dolar bu firmaların kendilerine çıkardığı borç var. Yani kırk beş milyon dolar alacağım var diyor. Belediyenin de ödemesi gereken para on milyon doların üzerinde olmuş oluyor. Ve şimdi belediye işin içinden çıkamayınca buradaki hisselerini satma kararı aldı. Bu hisseleri kim alabilir? Tabii ki diğer ortaklar Ata Holding ve M N G Holding alabilir. Böyle bir hisseyi gidip de başka biri bu işin içine girip almaz. Alırsa onlar alır. Onlar da M N G Holding geçtiğimiz aylarda Vakıfbank ve T M S F'nin hisselerini sudan ucuza yirmi yedi milyon liraya almıştı yüzde beşer hisselerini. Şimdi burayı ucuza kapatmak isteyecekler. Benim buradan belediye yetkililerine de çağrım var. Sakın burayı ucuz bir paraya bu adamlara vermeyin. Bu adamlar İzmir'e zarar verdi ve verilen zararı daha da katlayacak bir yanlış satış yapılmasın. Şimdi bugün de internet sitemizde de erhan gülenç nokta com'da da konuyu işledik. Yapılan en kaba hesaplamaya göre bile buradan dört yüz milyon dolar gelir elde edilmesi mümkün. Hani otel olarak işletilmeyecekse bile buradan yedi yüz sekiz yüz tane bir artı bir veya iki artı bir rezidans dairesi çıkabilir. Bunun da hemen Hilton'un karşısında Özgörkey ailesine ait rezidansın satış fiyatı on bin dolardan başlıyordu. Böyle bir şey üzerinden hesaplandığında en az bir dört yüz milyon dolar buradan para kazanılabilir ve yapılacak tüm masrafa rağmen, işte rezidansa çevirme masrafına rağmen iki yüz iki yüz elli milyon doları çıkarmanıza rağmen dört yüz milyon dolar kalabilir ve İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin hissesi de bu kaba hesapla yüz milyon dolar olabilir. Yani böyle ufak tefek rakamlarla burası bu adamlara verilmesin. Buradan yetkililere sesleniyoruz. İzmir'in hakkı bir kez daha yenmesin ve buradan öyle bir para kazanalım ki dediğim gibi en azından İzmir'de bir takım ihtiyaçları giderebilecek bir kaynak oluşsun. Bu sürecin de takipçisiyiz.